Ne yaparız? Her şey pahalıdır. Para yok, iş yok. Ne yapabiliriz? Pazara baka baka gidiyoruz. Baka baka gidiyoruz.
Ekmeğini almışsın başka.
Ekmeği aldım, başka hiçbir şey alamadım. Para yok ki alayım. Hiçbir şey alamadım. Öyle baka baka her şey pahalıdır. Para yok. Pazarcılar da bize bakıyorlar. Biz de pazarcılara bakıyoruz. Vallahi bizim bekleyecek hiçbir şeyimiz yok. Ne yapabiliriz? Biz bir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bize bakan, derdimize soran hiç kimse yok. En başta yani o zamanında herkes akrabamız oluyor, herkes tanıdığımız oluyor. Oy bittikten sonra herkes kendi sandalyesinin o üstünde oturuyor. Bizi unutup gidiyor. Hiç bizi tanımayan da var. Yani hiç bizi tanımıyorlar.
Maalesef ekonomi yok. Eskide bir kişi 20 nüfusa bakabiliyordu ama şu an 20 nüfus bir kişiye bakamıyor. Yani insanlar, esnaflar mağdur, halk mağdur. 22-23 yıldır bu semt pazarlarında olduğumuz için halkın gücü yok. Eskide poşet poşet götüren halk şu an çıkma sebzeye yönelmiş, çıkma meyveye yönelmiş. O da birer kilo, ikişer kilo, çünkü geçim kaynağı yok. Kiralar uçmuş, başını almış 15 lira, 20 lira. Yani böyle bir mantık yok. Gerçekten bizim sonumuz hiç hayırlı değil. Ekmek 10 lira olmuş. Yani bu insanlar nasıl geçinsin? Bir aile en düşük günlük 10 tane ekmek alıyor. Ayda ne yapıyor? 3000 lira. Asgari ücretin şu anki şartlarda en düşük boyutu 40 bin olması lazım. Çünkü 15-20 lira kiradır. 20 lira ancak zar zor öğrencisini, mutfağını, ne bileyim hastasıdır vesairedir ancak geçinebilir.
Cumhurbaşkanımıza seslenerek bu piyasaya el atmasını istiyoruz. Bu piyasanın düzeltmesini istiyoruz. Halka biraz tolerans tanısın. Yani asgari ücreti artırsın. Asgari ücretle geçinen insanlar bugün mağdurdur, perişandır. Geçinemiyorlar. Bunu istiyoruz yeni yılda. Asgari ücretin en az 30 bin liradan aşağı olmaması lazım.
Ekonomi sıfır, ekonomi ne olacak? Valla inşallah daha iyi oldu ama bu gidişe göre seneye daha kötü gideceğiz.
Bizim coğrafyamız yani bizim coğrafyamız neyi gösteriyor? Hani öyle sürekli çalışma imkanı yok. Adamlar 5 ay çalışıyor, 3 ay yatıyor. Bu yüzden de ister istemez sıkıntılar oluyor. 3 almak yerine mecbur 1 alıyorlar ya da 2 alıyorlar. Allah yardımcımız olsun inşallah. Şu an tane tane alıyorlar. Gram işi alıyorlar.
Asgari ücretle çalışan bir insan için bir en az 30 bin olması lazım ama asgari ücretin de yükselmesini istemiyorum. Çünkü diyeceksin niye asgari ücret yükselince benim bu malzemem de yükseliyor. Alım gücü olmuyor yani.
En azından düzenli bir şekilde olursa, 19-20 bin seviyesinde olursa, bu malzeme de aynı fiyat yerinde durursa iyi olur. Ama ekonomi ikisini bir şekilde ayarlamak gerekir. Yok ben asgari yükselteyim, malzemeyi de yükselteyim. Değişen bir şey yok yani. Geçen sene ben bu malzemeyi 250-300 lira bandında satarken bu sene 800 lira satıyorum. 800-900 lira satıyorum. Aradaki fark yok.
Pazardan
Yeni yıla herhalde zamla gireceğiz. Her şey öyle görülüyor. Geçen seneyle bu senenin arasında %80, %90 şu anda her şey fark ediyor. Şu anda mesela yaprak satıyorduk. Yaprak geçen sene biz 60 lira satıyorduk. Bu sene 150 lira satıyoruz. Mandalina geçen sene biz 15 lira veriyorduk. Şu anda 40 lira, 50 lira. Bu yüzden hemen %100'ü de geçiyor. Adam mesela gelip 3 kilo mandalina alacağına yarım kilo alıyor. Gücü yok, alamıyor. Biz de satamıyoruz. Biz de zorluk çekiyoruz şu anda. Yeni yıl için şu anda fiyatlar şu anda böyle. Yeni yıl herhalde kendini daha da yüksek gösterecek. Şu anda öyle görülüyor. Şu anda bunun fiyatı 40 lira. Herhalde yeni yılda 60 lira, 70 lira olacak. Şimdilik öyle görülüyor.